Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte pinpon yüzdürme oyununu oynayacağız.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yaz.
Ee, şimdi taş kağıt makas yaparak başlayacağız.
Beş tane bardağımız var.
Benim topum bu arkadaşlar.
Değil mi?
Benim de bu.
Bardaklarımızı dolduruyoruz suyla.
Suyla a, eşitlik de ol- olması lazım.
Su. Evet.
Sonra
Sonra
Burada bir dakika.
pimponu koyuyoruz, üflüyoruz. Kim buraya kadar götürürse.
Arkadaşlar bakın havada
Ay!
yüzdürürse.
durdu.
Tamam.
Evet. Plastik zaten havadadır.
Tamam hadi başlayalım o zaman.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ben ilk önce başlıyorum. Arı her zaman bunu yapıyor. Ben de bunu yapıyorum.
Halim biraz farklı yap. Evet. ikiye geçtik. Evet.
Çok iyi.
Bir tane daha zıplattın.
Ya.
Düşürdün olmadı.
Düştü ya. Çok kötü ya.
Evet.
Çok güzel yaptım ama.
Halim sıra sende.
<laughs> Sıra bende Arin.
Arin yapamadı. Arin sıra ablada fark etmez. Bir tane pimpon kullanın.
Ya ya biz iki tane kullanıyoruz.
Dikkatli bir şekilde gitmeniz lazım. Tamam.
Of ya.
Düşürdün. Arin sıra sende.
Kurutayım. Aha, sıra bende.
Arin yapamadı.
Ben hiç yapamıyorum.
Aslında kurutmama gerek yok. Ya çok hızlı üfledim orada.
Yapamadı. Evet. Arin.
Her hepsi içinde oldu.
Hadi Arin.
Ha.
Aferin hadi. İki, iki üçüncüsüne de yap. Boyun mu yetişmiyor? Sen şey tabure getir o zaman.
Evet. Çok çok orada.
Tabure orada. <laughs> Aynı anda dedik.
Ha, tabii. Tabureyi getir sen tabureyle yap.
Benim zaten boyum yeterince uzun.
Hı.
Ablacığım çekilir misin?
Hadi.
Çekildim.
Hadi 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 hadi. Hadi biraz dipten üfür. Dipten dibinden üfür.
Tamam.
<laughs> Olmuyor. Biz seni akşama kadar böyle bekleriz hani.
Olacak hadi az dibinden. Altından üfür altından. Hadi altından üfür.
Şöyle.
Heh.
Heh, aferin.
Aferin hadi. Hadi az kaldı.
Baba 5 tane yapan bunda hatta 3 tane olsun 3 tane.
Bir puan alıyor.
Evet. Ve 10 puana kadar git- gitmemiz lazım.
Hadi Arin.
Değil mi?
Hadi Arin.
10
İngilizce gel.
Bu bardağı üflemeyeceğim. Bu bardağı üfleyeceğim.
Hadi çabuk hadi. Biraz daha hızlı üfle. Altından üfle. Hadi.
<laughs>
Aslında üflersen bana bana su siler ve su biter.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi tamam hadi üfle hadi.
Suyu ters yerinden doldurursam merak etme.
Ya arkadaşlar.
Hadi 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 çabuk.
Çok iyi.
Arin yapamıyor.
Ya.
Ben üfleyeyim mi senin yerine?
Hayır.
Ha yok o, o yapsın.
Üfleyeyim mi?
Biraz güçlü üfle. Doğum günü pastası üfle.
Heh, aferin.
Ha, aferin.
Bir tane kaldı Arin hadi. Onu da yaparsan bir puan alıyorsun. Hadi. Hadi dikkatli.
Tüm gücünle üfle.
Hayır yavaş.
Hayır.
Yavaş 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 hadi. Hadi Arin.
Doğum günü pastası üflermiş gibi.
Arin o taraftan doğru o tarafa doğru değil düz üfle. Hı. Yoksa gelmez bu diğer bardağa son bardağa. Hadi Arin. Hadi olacak. Hadi Arin. Hadi az kaldı. Heh, aferin çak.
Ya.
Çak Arin bir puan aldı. Şimdi bir daha yapıyor.
Şimdi sıra bende.
Yapan bir daha yapıyor.
Hayır ama.
Evet evet. Kur, kural öyle hadi.
Hayır. Baba ona 10 puan yapan kazanıyor değil mi?
Evet Arin tamam.
Ha.
Arin bir.
10 puan yapan kazanıyor.
Sıra Deran'da. Bir. Hadi. Onun suyu azaldı. Biraz su ekleyebiliriz aslında.
Hı.
Tamam. Aa, biraz su ekle.
Ya. Tamam hangisi bu?
Yok, Şey, başka bir bardak kullan getir bunlara su ekle. Suları azaldı ya.
Tamam.
Hadi. Çay bardağı, çay bardağı kullan.
Çay bardağı.
Hı.
Arkadaşlar ya ben kazandım ya.
Hadi hadi sıra sende bekle.
Ay.
Abla su getirsin.
Bu fazla sen yeterince.
Abla su getirsin öyle. Ver bakalım bana.
Bu yeterince fazla.
Suları azalanlara biraz su ekleyelim.
Hepsinin suyu azaldı. Sadece en sondaki azalmadı.
Hı. Tamam. Hadi hadi şimdi sıra sende sen yapıyorsun. Evet.
Aa.
Devam et. Evet.
Bir dakika dikkatli
Bu
Biraz daha.
yap.
ses çok değişik.
Biraz daha güçlü üfür. Ha, aferin.
İki tane kaldı.
Hadi. Yapabilirsin.
Ya!
Aferin. Hadi bir tane kaldı.
Düşür, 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 düşür.
Hadi yapabilirsin. Hadi mama.
Ya!
Aferin. İki yaptı. Arin iki.
Ben hala sıfırım ama.
Evet sen sıfırsın.
Arkadaşlar cidden nasıl anlayamadım.
Demek ki Arin bu, bu oyunda becerikli yeteneği var. Evet biraz daha su getir kızım.
Tamam.
Su.
Gözüme geldi.
Hadi.
Getirdim.
Aferin. Tamam düşürdü.
Bu olmadı.
Yes.
Şimdi sıra ablada.
Tabii alayım.
Ali ben de oturayım ama.
Oturabilir kızım. Ver.
Ali ver.
Ver. Ver ablana.
Al ya. Yemedim tabii.
Ne?
Hadi. Ver sıra sen.
Benim taburem değil ki bu zaten. Bırak artık.
Arin öyle yapma. Suyu azaltıyorsun ha.
Tamam baba.
Evet.
Çok güzel. Çok güzel. Hadi sonuncusu. Hadi. Hadi. <laughs> Aferin.
Yes! Bir puan aldım.
Deran bir. Bir daha.
Dur.
Hı.
Şöyle bir bardaklar.
Tamam. Evet. Hı. İki. Üç. Hadi sonuncusu.
Yes! Ben iki oldum.
İki oldu Deran.
Ya.
Ben de beceriyorum.
Evet. Öğrendin. Hadi. Ee, Arin sıra sende.
Ya. Kaybettim ama iki puanımı aldım.
O şeyi bezi getir. O su oralara gitmesin.
Tamam.
Koy buraya. Getir buraya. Hı. Şunu da doldur.
Üfürsene üfür üfür.
Doldur. Onu doldur kızım.
ha. Oh, duymadım.
Hadi Arin. Hadi Arin. Topa üfle.
O nasıl bir sesti?
Arin suyunu bitirdin sen onun. Su kalmadı bunda. Hı.
Yes.
Hadi.
Ari saçın içine girdi suyu ve kaybetti.
Evet. Hadi Eren sıra sende.
Buraları bir temizleyelim. Ay.
Ya ya hadi.
Arkadaşlar kollarınızı çekin yoksa elleriniz ıslanabilir.
Oraya bırak su gitmesin. Oraya bırak.
Tamam.
Ben çekiyorum valla.
Ama Arina suyun şeyini tutunu.
Hı. Evet. Biraz daha dikkatli. Hadi. Hadi. Hı.
Oo çok iyi gitti ama.
Evet. 3 oldu.
Ya ama ya.
Arin sıra sende.
Üç oldum ama.
Hadi mami.
Arina hala iki.
Yavaş üfle Arin. Topa doğru, topa doğru. Suya doğru değil.
Şöyle.
Dur o yapsın dur. Dur o yapsın.
Yapma.
Hadi.
Bu suya değil. Ari bunu, buna üfle. Parmağını üfle.
Hadi Eren dur. Kızım dik değil. Şöyle şuradan. Şuradan yatay bir şekilde. Üstten değil. Buraya üfleyeceksin. Hadi. Heh. Devam et. Yaklaş biraz yaklaş. Heh, bir tane kaldı hadi.
Hı. Aa! Arin de üç olacak şimdi. Arin seslerini de
Hadi bir daha. Aa, olmadı.
Ha ha.
Hayır. Geldi.
Olmadı. Hayır. Evet Deran.
Bu böyle çok
Bana sonra e, devam yapayım.
Yavaş yavaş.
biraz çok su koyayım. Arin azalttı. Hemen sizi bekletmeyeyim.
Abla topumu oradan alabilir miyim?
Tamam yeterli.
Aa!
Yavaş üfle.
Özür dilerim.
Topa doğru, topa doğru üfle. Topa doğru.
E suyunu bitireceksin böyle.
Ya.
Arin sıra sende.
Of. Yapamadım.
Topumu aldım oradan.
Beceremedim. Olmuyor, olmuyor. Yapamıyorum. Beceremedim. Olmuyor, olmuyor. Her yer sırılsıklam oldu.
Hadi Arin.
İlk önce şuraları temizleyeyim.
Lay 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 lay.
Deran onu şey yap sık bir.
Tamam.
Lavaboda sık.
Allah. Bu ne be?
Geç öbür tarafa. Hadi hadi. Hadi lavabonun içinde sık onu.
Aa.
Ha.
Oo, bayağı su çıktı abi.
Ha. Aferin. Tamam.
Oha üçe getirdi.
Aferin. Deran Arin yaptı. Çak Arin. Arin 3 oldu.
Üç üç.
Sıra sende Arin. Devam et.
Baba getirdim. Ay.
Bir daha denesin.
Olmadı Arin. Hayır olmaz.
Hayır.
Bir hak daha verin lütfen.
Hayır olmaz. Bir hak veremeyiz.
Bir saniye.
Tamam Deran hadi sen, şimdi sen yapıyorsun.
Ne?
Sen yapıyorsun şimdi hadi.
Çık hadi. E, Arin bunun tüm suyunu azaltmış.
Arin.
Arin tüm suyu azaltmış.
Arin de aynı şekilde oynayacak.
Haksızlık ama.
Arin de aynı şekilde oynayacak.
Keşke daha fazla iniştirdim suyunu.
Evet Arin devam et. Evet. Ha. Hadi. Hadi az kaldı hadi.
Yapamam.
Yapacak. Hadi Arin.
Yapmam. Yapamam.
Hadi. Hadi olacak. Hadi.
Su bitti su.
<laughs> Arin boğulacak orada. Hadi Arin. Öyle olmaz.
Ben buradayım.
İleriye doğru. Kızım o bardağı değil diğer bardağı.
Ben bence bir bardak daha su getireyim.
Hadi Arin.
Çünkü Arin tüm suyu.
Pes ediyor musun? Hadi.
Arkadaşlar bunun ödülü de 3 TL.
Biraz su ekleyeyim su. Arin su bırakmadı.
Şimdi bırakıyorum ha.
Ay.
Bunun ödülü 3 TL. Ben şimdi söylüyorum.
Ben şuraya çıkacağım.
Değil mi baba? Böyle olsun. Ödülü 3 TL.
Hadi Arin.
İyi.
Kumbaraya atalım. Zaten Arin kazanırsa yine faydalı çıkarım ben.
Hadi Arin. Su bırakmıyorsun ha.
Çünkü ikimizin de kumbarası aynı.
Sonra.
Dur bunu ben Arin'e koyayım.
Yok yok dur.
Hayır.
O yapsın.
Ben havlu alıyorum.
Hadi çabuk.
Ya.
Hayır dur.
Arin'e yaptım.
O yapsın.
Baba Arin'e yaptım ama.
O havlu kullanma. Hayır.
Bak Arin'e yaptığımda becerikliyim, yapmadım mı beceriksizim. Nasıl bir şeyse.
Hadi. Kendisi yapsın.
Uzaktan biraz uzaktan üfle. Çok yakından üflüyorsun. Bak ben böyle yaptım.
Tamam.
Tamam hadi.
Biraz yakınlaş. Şu ikinci bardağı yap.
İkinci bardağı üfleme. Bunu üfleyeceğim.
Bunu üfle. Heh. Aa gitti.
Olmadı.
Ama ablam yüzünden oldu.
Olmadı ama.
Hayır olmadı yarın. Evet Diren.
Ama ablam yüzünden.
Şimdi 3-3 mü?
Hı hı. Hayır. Evet.
Yes, 4-3.
Tamam. 4-3 Deran.
Ya ben bir kere başardığımda ikincisini başaramıyorum.
Sıra sende Arin.
Anladım ben. Ama 4 oldu.
Hı.
Ha ben de Erin.
Olmadı Arin olmadı.
Suya bandırayım.
Bandı. Hı. Evet.
Yes!
5-3.
5-3.
Tam 5'te biter.
Hayır, hayır.
Tamam. Ya kızım e, çok süre alıyor.
Onda baba.
12 12 dakika oldu ha.
Kaç dakika oldu? 12 dakika oldu.
Ya evet tamam 5'te biter.
Tam son turda video.
Tamam. Hadi bir dahaki videoda.
Tamam.
Hadi.
Görüşürüz. Bir dakika baba.
Arin. Bay bay yap.
Ama bana ne?
Hadi Arin.
Ben kazandım Arin.
Arin.
Ona kadardı ama neyse.
Hadi. Evet hadi kapatıyorum ha. Kapatıyorum.
Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ama ben bu oyunu da.